Herkese selamlar. PlayStation Plus Extra ve Deluxe Ağustos ayı oyunları açıklandı. 17 tane oyunumuz var. 29 Ağustos Salı günü oyunları kütüphanenize ekleyebilirsiniz, indirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce rica ediyorum, abone olarak desteğinizi gösterebilir, beğeni butonuna basabilir ve istekiniz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Yoksa da selam gönderebilirsiniz arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Hadi bakalım, Razer'la oyunlar başlasın. Hangi oyunlar bizleri bekliyor? Destiny 2: The Witch Queen. Çevrim içi birinci şahıs nişancı oyunu efsanevi bir bilim kurgu dünyasında geçiyor. Rol yapma unsurları içeren oyun tek kişi olarak yapay zekaya karşı ya da gerçek oyunculara karşı oynanabiliyor. Normal hikaye görevlerine ek olarak 3 oyunculu co-op modları da bulunuyor. The Witch Queen büyük bir genişleme paketi aslında. Ana oyuna ek olarak ekstra görevler ve silahlar da bizleri bekliyor. Sea of Stars, bir simyacıya karşı savaşmak için güneşin ve ayın gücünü kullanan Valere ve Zale adlı iki kahramanın etrafında dönen bir rol yapma oyunu. İlk çıkış gününde PlayStation Plus Extra ve Deluxe'e ücretsiz geliyor. Two Point Hospital. Konsollarda nadir olan simülasyon oyunlarına iyi bir örnek bizlerle oluyor. Bir hastane inşa etmek ve bakımını yapmakla görevli bir hastane yöneticisi rolündeyiz. Tuvaletler, resepsiyon, kafeler, oturma yerleri ve satış makineleri dahil detaylı düşünmeli ve inşa etmeliyiz. Ayrıca hasta ve çalışanların açlık ve susuzluk gibi ihtiyaçlarını da karşılamalıyız. Doktorların, hemşirelerin ve asistanların da işe alınması ve yönetimi bizlere ait tabii ki. Dreams. Bu ay PlayStation Plus Essential içinde verilen oyun neden PlayStation Plus Extra ve Deluxe'e tekrar veriliyor anlamış değilim. Neyse, kısaca oyundan bahsedecek olursak Roblox benzeri bir oyun oluşturma ve tasarlama oyunu diyebiliriz. Lawn Mowing Simulator Landmark Edition. Çim biçme simülatörü olur mu demeyin, oluyormuş. Bol bol çim biçtiğimiz bu eğlenceli oyunda kariyer modu da var. Kazandığımız paralarla yeni iş merkezi satın alabilir ve işçiler çalıştırabiliriz. Moving Out 2. Dünyaca ünlü fizik tabanlı taşıma simülatörünün devam oyunu bizlerle. Bu eğlenceli yapımda ister çevrim içi ister yerel aynı ekrandan 3 arkadaşımız bize eşlik edebilir. Lost Judgment. Üçüncü şahıs aksiyon oyununda özel dedektif Yagami kontrolümüzde. Oyun hem cinsel taciz hem de cinayetle suçlanan bir suçluyu araştırırken başımıza gelenleri konu alıyor. Gizlilik görevleri içeren bu aksiyon oyununda 3 ayrı dövüş stili kullanılabiliyor. Source of Madness. Roguelite türünde yandan kaydırmalı bu aksiyon macera platform oyunu aynı zamanda büyülerle dolu yetenek ağacına sahip kaliteli bir RPG oyunu. Destroy All Humans 2. Üçüncü şahıs kamera açısına sahip bu çılgın oyunda bir uzaylıyı kontrol ediyoruz ve insanları yok ediyoruz. İşte bu kadar saçma ve eğlenceli bir oyun. Cursed to Golf. Yaklaşık 70 seviyeye sahip iki boyutlu yandan kaydırmalı roguelike türünde çok zorlu bir golf oyunu. Hotel Transylvania Scary-Tale Adventures. Kırmızı başlıklı kız ve Ali Baba ile 40 Haramiler gibi masallardan uyarlanmış macera oyunu ailenin her yaştaki oyuncusu için uygun. PJ Masks, Heroes of the Night. Kedi çocuk, baykuş kız ve kertenkele olarak pijama maskeliler dünyasını keşfetmek için süper güçlerini kullandığın aksiyon çocuk oyunu. Spellforce 3 Reforced. Gerçek zamanlı strateji öğeleri içeren bu rol yapma oyunu yaklaşık 30 saatlik hikayeye sahip. Tüm bu macerayı ister tek başına ister arkadaşlarınla oynayabilirsin. Midnight Fight Express. Modern beat'em up oyunlarını yeni nesil motion capture animasyonlarıyla birleştiren izometrik bakış açısına sahip bağımsız bir aksiyon oyunu bizlerle. Kanalımıza ilk çıktığında oynamıştık ve çok beğenmiştik. Sağlam bir hikayesi var, gözden kaçırmayın derim.
Ayrıca PlayStation Plus Deluxe sahiplerine özel MediEvil Resurrection, Ape Escape on the Loose ve Pursuit Force Extreme Justice. PlayStation Plus Ağustos ayı oyunlarına baktık. Biraz bana zayıf geldi arkadaşlar. Birkaç tane bağımsız yapım haricinde oyunlar bu ay biraz bana zayıf geldi. Önümüzdeki aylar düzelecektir diye düşünüyorum. Lütfen abone olarak desteğinizi vermeyi unutmayın arkadaşlar. Beğeni butonuna basalım ve lütfen yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Yoksa selam gönderebilirsiniz. Canlı yayınlara da beklerim. Çok güzel sohbet muhabbetler yapıyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Çok keyifli geçiyor. Videonun altında açıklama bölümünde TikTok, Instagram ve oradan da beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda Discord grubumuza da katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde, indirimlerde ve eğlenceli oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.